Edirne'de neler yaptın? Sizden ayrı kalmak dışında hiçbir sıkıntım yoktu. Arzu ettiğiniz gibi kendimi yetiştirmek için elimden gelen gayreti gösterdim. Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri! Bishâ, Allah Allah. Hı. Hı. Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz. Başım yolunuzda, canım uğrunuzda, malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam. Tunus kılıç boynuma doğrak mürdüm. Gerçekler demine, bir gayretine. Ya Ali! Hı. Hı. Ey Muaviye ümmeti! Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani. Siz bir taraf, biz bir taraf. Kök girsin, kızıl çıksın. Kendi kılıcımla doğranayım. Yer gibi kertileyim. Toprak gibi savrulayım.